Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, ben bugün yanlışlıkla Max'i aldım. Ay, Jackie'yi aldım. Jackie ile görev yapıyordum. Zaten bugün daha yeni fullledim Mortis'i. Onun da videosu geldi zaten. Arkadaşlar, İnanmayanlar için göstereyim, o videoyu izlemeyenler için. Arkadaşlar daha yeni fullledim zaten bugün. Burada Mevuk'tan acaba bir şey gelir mi? Arkadaşlar bakın, yanlışlıkla ben goller attım. Bakın görün. Bir dakika izletelim, nerede o? Bu muydu? Buydu herhalde. Bakalım. Bu muydu? Hayır. Hayır. Bu değildi. Hatırladım şimdi. Savaş günlüğüne girelim. Bu. Evet bu. Bu olduğundan çok eminim. Evet arkadaşlar bakın beni izleyin bir dakika. Nerede o? Ha, evet, Çınar Akdemir. İzleyin beni. Evet, burada ölüyorum. Burayı karıştırmayın. <laughs> Burada gol yiyoruz. Burayı karıştırmayın. Hiç karışmıyor burası. Evet, sonra bakın. Farkında olmadan tricshot atıyorum. Hadi. Rosa'nın doğması gerek. Eğer Rosa doğmazsa atamam. Çünkü Rosa ile atıyorum. Rosa varken atıyorum. Evet, buralar değil herhalde. Evet, Rosa bana. Evet, bu an. Arkadaşlar gördünüz, bakın yandan böyle süzüldü. Onu tekrarlayarak izleyebilirsiniz. Çok güzel bir gol. Ben bayağı beğendim golümü. Beğenmeyenler vardır. Beğenmeyenler için söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bu arada Mortis hayırlı olsun. Yorumlara o videoda Mortis hayırlı olsun diyenleri görmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu arada bugün 20 abone olduk. Sizlere teker teker çok teşekkür ediyorum. İnşallah hiçbiriniz abonelikten çıkmazsınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı söylediğim gibi. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Bay bay.